Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın basın toplantısında Suriye'deki yeni döneme ilişkin vermiş olduğu net mesajlar Fransa başta olmak üzere dünya medyasında geniş yer buldu. Fidan'ın özellikle küçük ülke olarak tanımladığı Fransa'yı kastederek Amerika ile konuşuyoruz, arkasına takılanlarla değil sözlerine dikkat çekildi. Türkiye'nin varlığına yönelik her türlü tehdidi ortadan kaldırma kararlılığına vurgu yapıldı. Bakan Fidan, medya kuruluşlarının temsilcileriyle İstanbul'da bir araya geldiği toplantıda Fransa'nın terör örgütü PKK-YPG yaklaşımı ile ilgili olarak Avrupa'daki bazı küçük ülkelerin Amerika'nın şemsiyesi altında belli operasyonlara katılıp oradan söz söylemeyle ilgili geliştirdikleri politikaların ne kendilerine ne bölgeye açıkçası katkı yaptığını düşünmüyorum. Amerika'nın olmadığı bir yerde kendileri bölgeye gelip operasyon ve askeri güç bulundurabiliyorlarsa görelim. Bunun böyle olmadığını biliyoruz. Amerika'nın gücünü kullanarak onun arkasına saklanarak kendi menfaatlerini ilerletme konusunda söz söyleyen ülkeleri açıkçası dikkate almıyoruz. Bu konuda muhatapımız Amerika'dır. Amerika ile konuşuyoruz, arkasına takılan ülkelerle değil. Fransa'nın yapacağı bir şey varsa anayasayla kendi vatandaşı olarak tanımladığı insanları hapishanelerden alıp kendi ülkesine getirip kendi hapishanesine koyup kendi mahkemesinde yargılamasıdır demişti. Bakan Fidan'ın Suriye'deki yeni dönemle ilgili açıklamaları dünya medyasında da geniş yer buldu. Fransız Le Monde gazetesi, Türkiye Fransa'nın Fransız teröristleri Suriye'den çıkarması gerektiğini söyledi başlığını attı. Haberde Hakan Fidan'ın Fransa'yı Ankara'nın güvenlik kaygılarını görmezden gelmekle suçlayarak Suriye'de tek muhataplarının Amerika Birleşik Devletleri olduğunu söylediği vurgusu yapıldı. Gazete Fidan'ın terör örgütü PKK'nın tek görevinin DAEŞ'la tutuklularını hapiste tutmak olduğunu söylediği röportajda hatırlattı. Maalesef Amerikalı dostlarımız ve bazı Avrupalı dostlarımız diğer teröristleri hapiste tutmak için bir terör örgütünü kullanıyorlar ifadelerini kullanmıştı. Le Figaro ise Türk Diplomasisi Başkanı Hakan Fidan İstanbul'da düzenlediği basın toplantısında Fransa'nın yapacağı bir şey varsa o da kendi vatandaşlarını alıp kendi hapishanelerine götürüp yargılamaktır dedi ifadelerine yer verdi. Orta Doğu'nun en büyük medya kuruluşlarından Middle East Eye haberinde Fidan'ın açıklamalarını Fransa'nın Suriye sınırındaki olası varlığı Türkiye'yi kızdırdı başlığıyla verirken Rus haber ajansı Azatutyu, Türkiye varlığına yönelik tüm tehditleri ortadan kaldırabilir başlığını attı. Haberde Dışişleri Bakanı Fidan'ın Fransa için söylediği sözlerine yer verildi. Fidan'ın Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri gücünü kullanarak ve arkasına saklanarak Suriye'deki çıkarlarını ilerletmeye çalışan ülkeleri görmezden geldiğini söylediği belirtildi. The New Arab, Türkiye Fransa'ya yüklendi başlığını attı. Fransız askerlerinin Suriye'de herhangi bir rol oynama olasılığını dışlayarak tek muhatabının Washington dediği aktarıldı. Rus haber ajansı Obozrevatel, tek muhatabımız Amerika başlığını attı. Haberde Fransa'nın Suriye'deki YPG'ye destek açıklamasına Türkiye cevap verdi denildi. Türkiye, Suriye'nin kuzeyindeki güvenlik konularında yalnızca Amerika ile işbirliği yaptığını söyledi ve Fransa'nın bölgede herhangi bir rol oynamasını reddetti.